Hazırım, çıkalım hadi. Caner hazır mı? O gelmeyecekmiş, siz gidin dedi. Bayram ziyareti bu ya, gelinmez miymiş? Valla gelmeyecekmiş, öyle dedi. Ne demek ben gelmiyorum ya? Ya ben nasıl bir evlat yetiştirdim? Ben artık bu yüzü tanıyamıyorum hanım. Seyit aynı arkanda, ondan tanıyamıyorum. Ha? Ha. Buradan hiç tanıyamıyorum. Arkadan hiç tanınmıyorum. Ben nasıl bir evlat yetiştirdim? Ne demek gelmiyorum ya? Çekil bakayım sen. Tamam beyler, toplan burada. Hep beraber dalalım. Bekle dur. Ne? Sen bayram ziyaretine gelmiyor musun? Yok baba, ben gelmeyeceğim. Ercan ilk ben dalıyorum, sen arkamdan gel. Ne işin var güzel oğlum? Ya dalsanıza. Koyayım öldüm ya. Avradı kimin evlatları. Size güvenip dalıyorum. Neredesiniz? Sizin evveliyatınız yol yoldan bilmez körtüsü. Takımı domine ediyorum baba, gelemem. Hadi kalk oğlum. Yarım kalıversin oyunun. Zaten iki yere uğrayıp geleceğiz.
Ama bırakamam oyunu ya.
bir iki saat.
Daha yeni girdik şimdi bir ton laf
Ver, ben senin yerine izin alırım. Ver kulaklığı, ver. Gençler. Gençler sesim geliyor mu? Heh. Şimdi ben Caner'in babasıyım. Ee, o şimdi bizde bayram ziyaretine gelecek, tamam mı? Sonra şey... Bak kırk beş yaşında adamım. Ayak nasırıma küfreden oldu. Bak ben böyle bir şey, şuna bak bak. Şuna bak bak. Bak kulaklıktan bok damlıyor. Nasıl bir muhabbet var?
Ya ver baba Ya. Tamam, bari bir veda konuşması yapayım, müsaade et de. Beyler ben çıkıyorum. Kimin validesiz köpekleri. Siz devam edin, tamam mı lan? Yersiz yurtsuz şebekler. Sizin ben soyunuzu sopunuzu kuyruğa sokup sırayla.
Ya oğlum o ne güzel veda konuşması. İnsanın yüreği parçalanıyor, içi sızlıyor. Hadi lan kalk. Pis. Bayram mübarek olsun hala. Nasılsın Kevser teyze? İyisin. Oo, her cevabı bekleyeceğiz mi böyle? Edepsizlik yapma oğlum. Ne yaptılar? Çocukların geldi mi bayramda? Ya soru sormayın artık. Tamam işte gördünüz, yaşıyor, görüyor, duyuyor, uluyor. He, kurttan hallice, hadi gidelim hadi. Sen nasılsın Sıdıka? İyisin inşallah. Ne yapalım abla, işte annemle uğraşıyoruz. Bir ilaçları falan, ilaç saati geldi, onu da vereyim de. Yani abimler falan bakmıyor. Bize kaldı anlayacağın yani. Ben biz de ne yapalım, ne diyelim artık.
Doğru,
Büyüklerimizle sesimiz çıkıyor. Siz nasılsınız? Anne al ilaçlarını. Bayramdan bayrama görüşüyoruz. Ne var ne yok. Haklısın, öyle bayramdan bayrama görüşemiyoruz. Ama maşallah iyi gördüm halamı. Oğlum nasıl iyi gördüm? Kadın cornflakes niyetine ilaç yiyor, Allah aşkına yapma.
Lan bir sussana oğlum, sus.
Ya baba, amcama bensiz gidin be. Şimdiden iki saat oldu, hadi gideyim ben eve.
Ya oğlum kırk yılda bir görüyoruz zaten insanları. Hem seni de merak ediyorlar, soruyorlar.
Evet oğlum, seni sorup duracaklar. Ne diyeceğiz, oyunu bırakıp gelmedi mi diyeceğiz? Ya ayıp ya, sırf gönlüm olsun diye sallamayın ya. Kimsenin merak ettiği yok beni.
Çok mu özledin arkadaşlarını? Yapayım ben sana arkadaşlık. Ulan ben senin <laughs> eline toprak doldurup saksı niyetine lavanta ekeyim. Oda spreyi. <laughs> Beynisi.
O neydi öyle ya?
Oldu mu? Özlem giderdin mi? Özledikçe söyle, ben sana arkadaşlık ederim.
Bayramınız mübarek olsun amca.
Sağ ol Seyit, senin de mübarek olsun, sağ ol.
Amin amin. Nasılsın amca, iyisin?
Ne yapalım vallahi, yaşlılık. Ölümü bekliyoruz.
Aa, o nasıl laf amca öyle, sen bizi gömersin ya, maşallahın var.
Yok kızım yok, artık yaşlandık. yetmiş beşimize merdiven dayadık. Ayaklar tutmuyor.
Amca ayakların tutmaması yaşla alakası yok ki. Şekerden kestiler ya üç yıl önce.
Tabii canım, onun da biraz etkisi var. Sen kimin oğlusun?
Kimin oğlu muyum? O benim oğlan ya, Caner.
He hatırladım seni, tamam sen. Ben seni şu kadardan bilirim ya. Ne, ne yaramazdı bu. Senin annenin rujlarını sürerdin gezerdin evde.
Yok amca, o Gülten'in kızı.
Ah yok yok, sen Seyit'in oğlusun, tamam.
Şıp diye tanıdı.
Efendim cümleten selamın aleyküm. Oo, Seyitler de buradaymış.
Oo, vekilimiz gelmiş ya. Bayram mübarek olsun Abdullah.
Senin de bayram mübarek olsun Seyit. Bayram mübarek olsun amca. Öpeyim.
Aman vekilimiz gelmiş. Abdullah gelmiş. Bak büyük adam oldu ama amcasını hiç unutmaz.
Merhaba, merhaba, iyi bayramlar.
Her bayram gelir, ziyaret eder, hep yani oğlum.
Ha, dikkat et düşecek. <laughs> Allah Allah. Yaşlılar işte. Şeberiyor efendim insanlar yaşlanınca. Nasılsın Seyit, iyisin? Ben de iyiyim sağ ol. Sen nasılsın? Sen de iyisin. İyi gördüm seni. Yenge hanım siz nasılsınız? İyisiniz. İyiyiz biz de. Ne yapalım? İyi gördüm sizi. Biz de iyiyiz. Sağ olun.
Amcacığım bayramınızı kutluyorum. Sizlerin de bayramını kutluyorum.
Sağ ol
Sağ ol zahmet. Senin de mübarek olsun bayramın.
Pusat. Nasıl gidiyor yavrum? Ne var ne yok?